Günaydın, hoş geldin tekrar. Bugün çok yorgunuz.
Yoğunsunuz.
Yorgunum.
Yorgunsunuz. Neden?
Belli olmuyor mu? Belli oluyor canım, gözümden belli olması lazım.
Yok hocam ben.
Biraz yorgun, uykusuzum.
Ben sizi hep iyi görüyorum hocam.
Dinliyoruz sizi.
Evet hocam, bugünkü konumuz tip plasti. Bugün <laughs> ama gülmeden çekeceğiz hocam. Sonra şey yapıyorlar.
Ya gülüp gülmemek değil o. Yani tip plasti dedin de tamam, tip plasti çekelim. Yani rinoplastinin içerisinde bir şey olduğu için çektik ya, o yüzden dedim.
Evet hocam, şimdi siz
Yani tip plasti tip, yani aslında S U T kodu olarak sağlık uygulama teriminde tip plasti diye bir şey yok. Yani bu bizim işte hastaneler ve doktorlar arasında aslında kullanılan bir şey. Tip bölgesi burnun, sadece burnun uç bölgesi. İşte o kemer bölgesi ve yanındaki kemik bölgesini e, kapsamıyor.
ifade ediyor.
Onu kapsayınca hepsi beraber rinoplasti oluyor. Ama tip plasti sadece bunun uç bölmesinin düzeltilmesi. E, ama yine tip plasti yaparken biz bunun iç bölmesini de, hani septoplastisini de yapıyoruz. İşte konka radyo frekansına ihtiyacı varsa, burun etinde büyüklük varsa ona da müdahale ediyoruz. Aslında tip plasti, rinoplastinin evet bir kısmı, bir bölümü ama ve bana sorarsan en önemli kısmı da orası.
Uç.
Burnun uç bölmesi. Ya tabii ki kemer bölmesini, kemeri almak, yanlardaki kemikleri daraltmak da önemli ama asıl e, bir cerrahın sanatını gösterdiği yer burnun tipidir yani.
Becerisi.
Yani uç bölmesidir. Çünkü e, ya kemikte birçok şeyler yaparsın ama tipte çok asimetrisi varsa o kıkırdaklarda, boyunda, açılanmasında, işte çukurluğu veya bombeliği, bunu düzeltmek e, çok gerçekten hem bilgi ve deneyim gerektiriyor hem de emek gerektiriyor. Yani çok ciddi emek veriyorsunuz. Ameliyatın biz rinoplastinin de büyük kısmında, hani yüzde olarak yüzde ellisinden daha fazlasında bunun tipiyle uğraşırız zaten.
Hmm. Ben e, bir gelmeden önce bir baktım hocam.
Evet.
Böyle, e, tip plasti süresi yirmi otuz dakika denmiş.
Hayır, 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 hayır. Hayır. yirmi otuz dakikada nasıl tip plasti?
Şimdi evet işte.
Kim yapıyor yirmi otuz dakikada? yirmi otuz dakikada tip plasti yaparsın. Yapacağın şey şu olur. Burnu açarsın. Bana konsantre olur musun? Telefonu kurcala.
Yok, aynı zamanda bakıyorum nerede bulduğum.
Tamam, bakarsın. Şöyle söyleyeyim.
<laughs>
Burnu açarsın. Şu kıkırdakları hemen yanlarına keser, inceltirsin. Bir yerden katlarsın, dikersin. Asimetri mi, simetrik mi? Hiç buna bakmadan dikersin, gidersin. Ama hastanın her şeyi mükemmel. Tam yani hani geliyor sadece kabalı. Kabalı al, dik, bir yarım saat kırk beş dakikada da çıkarsın. Bu tarz hasta çok nadirdir ama yani.
Hmm.
Çoğunda bir asimetri vardır. Yani burada yükseklik asimetrisi, kıkırdak anomalisi falan olabilir.
Çünkü
Açılanma asimetrisi.
rinoplasti için iki buçuk saat, üç saat mi diyelim hocam bir rinoplasti sürüyor?
Bir rinoplasti yok, ortalama iki saat.
İki saat.
Bazen iki buçuk saat.
Yani o zaman bir saat yirmi dakikası falan burun ucuna gidiyor.
Hmm. iki saat desen bir saat on dakikası, iki buçuk saat desen bir saat yirmi dakikası veya daha fazlası.
Yani öyle bir şey. Hı hı.
Evet, oraya gidiyor, doğru. Ha, bazen de daha fazlası da gider.
Yani
Çok kötüdür. üç saat sürmüştür ameliyat. üç saatin iki iki buçuk saatini en fazla, bak düşün, iki buçuk saatine yakınını burun ucunda harcayabilirsin.
burun ucu.
Harcamışlığımız var yani.
Hmm. Yani hocam burun sırtı dediğimiz o kemerde falan herhangi bir problem yok. Yamulma herhangi bir şey yok. Burun ucu düşük. Ya da e, burun kanatları kalın mesela.
Ya zaten genellikle öyle.
Değil mi?
Belirgin bir kemer olmayan ya da minimal bir kemeri olan, sadece burun ucunun düşüklüğünden veya ufak eğriliğinden şikayetçi kişiler için zaten biz burada da hani bir yandan bakıyoruz. Sadece ucu düşük ama minimal bir kemer var veya yok. Sen ucu biraz kaldırdığında o kemer kayboluyor. Yani görüntüsel olarak, otomatik olarak gidiyor. Çok azıcık da orada ufacık bir minicik törpü yapabiliyoruz beraber ama kemikleri yanlardan kesmiyoruz sonuçta. İşte alçı koymuyoruz. Sadece bant yapıyoruz.
Ha.
Ya kemiğe müdahale etmediğimiz için alçı koymamıza da gerek yok.
Şeydi.
Sadece bantlıyoruz deri otursun diye.
Tampon da koyulmuyor o zaman.
Yok, septoplasti yapıyoruz.
Ha, o zaman onlar.
Septoplasti yaptığımız için tampon koyuyoruz zaten.
Hmm. Peki hocam iyileşmesi
Yani bir zaten e, burun ameliyatında, işte estetiksel burun ameliyatında en geç iyileşen yer burnun uç bölgesidir <laughs> zaten.
hmm.
Yani tip bölüm, bölmesidir.
Ödemi
E, tip plasti yapınca da orası geç iyileşecek.
ha,
Yani bu altı ay diyoruz ya, ya da işte on iki ay kalın derili, hatta bazen yirmi dört aya kadar uzar. Burada hep burnun uç bölmesini kastediyoruz. Yoksa burun sırtı ve yanları çok daha erken, birkaç ayda tamamen neredeyse oturmuş oluyor.
evet. Morarma vesaire açısından peki.
Morarma, tip plastide morarma olmaz. Morarma yapan şey kemik müdahaleleridir. Kemik müdahalesi yapmadığımız için morarma olmaz. Ama tabii ödem olur yani.
A ağrı falan da tabii o da.
Yani şöyle söyleyeyim.
Zaten normalde de ağrı olmuyor da.
Ya çok bir şey değişmiyor aslına bakarsan. Çok rinoplastide hastaların yüzde doksan dokuzu çok ağrım yok, hatta hiç ağrım yok diyorlar. Enteresan ama.
Bunu nasıl hocam mesela tip mesela plastik nasıl karar veriliyor? Yani e, örneğin siz mi diyorsunuz ya sana tek tip plastik?
Hasta şöyle geliyor. Yani ben zaten hasta geldiğinde, ameliyat görüşmesi için geldiğinde sizi buraya getiren sebep nedir diyorum. Yani diyor ki burun ameliyatı olacağım. Ya da işte diyor ki benim burnumun burasında kemik var, burada et var diyor. Ya tamam ama yani senin şikayetin ne? Bir gitmiş mesela bir A X diye bir doktora. Senin burnunun bu tarafa doğru kemik eğriliği, burada da et var denmiş. Hasta bu şikayetle geliyor. Ya bak bu şikayet değildir. Bu bir bulgudur, muayene bulgusudur. Yani hasta diyor ki peki tamam varmış. Yani herkesin burnunda et var zaten. Herkesin burnunda birazcık az da olsa kıkırdak kemik eğriliği var. Şikayetin ne? Yani nefes alma problemi yaşamıyorsan onun sana bir zararı yok. Zaten herkeste var dediğim gibi. Yani hasta geldiğinde sizi buraya getiren sebep nedir diye soruyorum. İşte burun ameliyatı olacağım diyor ya, işte burnundan, yani burnunun nesinden memnun değilsin diye soruyorum.
Şimdi bazen hastanın büyük de bir kemeri olabilir. Hasta ben burnumun ucunun düşüklüğünden memnun değilim diyor. Ya da kanatlarının genişliğinden memnun değilim diyor. Şimdi bakıyorum ben tamam, tamam burun ucu kaldırılması lazım. Oradan daraltılması lazım. Belki nefes alırken burun kanatları çöküyor. Hasta bunun farkında bile değil. Muayene ederken ben bir nefes alın diyorum. Hiçbir şey yapmadan bir burnunuza nefes alın verin diyorum. Alın verin. Bu kanatlar böyle tık çöküyorsa zaten zaten senin e, eksternal nazal valf yetmezliği diyoruz. Ona müdahale edilmesi lazım. Hastanın sadece nefes alma problemi yaşıyorum diyen kişi için de bu geçerli. Burnunun dış görüntüsünden rahatsızlık duymuyor. Nefes alamıyorum hocam diyor. Bir nefes al diyorsun, hastanın burası tık çöküyor. Bu hastanın burayı güçlendirmezsen içeriye ne yaparsan yap. Hasta estetiksel bir şey beklemiyor ama ya da hasta yine nefes alamıyorum diyor. Burnun ucu düşük. Bu da bir nefes almasını engelleyen bir şey. Burun estetiği, estetiksel bir kaygısı yok kesinlikle.
Burun ucu düşüklüğü.
Ama hastaya diyorum ki yani içini tamam yapacağız ama senin ucun da çok düşük. Bunu birazcık hafiften ucunu birazcık kaldırmamız lazım ki nefesin biraz daha iyi olsun. Bak istersen diyorum.
E böyle kaldırınca bir ara test etmiştik.
Her zaman o daha iyi zaten nefes alırsın. Ee, yani tip plasti yapma sebeplerimizden bir tanesi evet estetiksel kaygılar. Bir tanesi de fonksiyonel kaygılar aslında. Yani hasta nefes alamıyorum dediğinde de burun ucu çok düşükse ona nefes aldırabilmek için de tip plasti yapıyoruz beraber. Sadece kozmetik amaçlı yapmıyoruz yani.
Pekala hocam.
Yani niye bunu yapıyoruz? Hasta yani diğer burnunun şeylerinden şikayetçi değil, burnunun ucunun top gibi olduğundan, genişliğinden, etli olduğundan filan şikayetçi olabiliyor. O yüzden sadece burun estetiği yapabiliyoruz.
Bu yaptığınız hani bunu hani Rino'dan farklı bir şey olarak algılarsak hocam kaçında mı, kaçta kaç oranında yapıyorsunuz?
Şu, yani tip plasti şöyle söyleyeyim, yani yirmi hastadan bir tanesi ancak tip plastidir.
Hmm.
Yani on dokuz rinoplasti, bir tanesi tip plastidir.
Anladım hocam.
Bizim Türk toplumunda hepimizde burunda sonuçta kemerler var yani, evet.
Girdik mi? Bütünen <laughs> gir.
Yo, bir de o da var. Mesela hasta şunu diyebiliyor. Benim nefes alma problemim var hocam. Ameliyata girmişken burnumun işte şurayı da biraz törpüleyin. Ya o iş öyle olmuyor. Nefes alma problemi için yapılacak ameliyat septoplasti içeriden, burnun tamamen içerisinden yapıyoruz ve on on beş dakikalık bir ameliyat. Ama iş orayı törpüleyine gelince işler uzuyor.
Hmm.
Orayı törpüleyince çatı açılıyor. Çatı açılınca kemiklerden atmak gerekiyor. Bu sefer burnun ucundan müdahale etmek gerekiyor. O olay tamamen rinoplastiye dönüyor.
Şey, <laughs> elinize mi yapışır hocam?
Yani o fark aslına bakarsan, yani şöyle söyleyeyim. Burun ameliyatı oluyorsun. Beraberinde bir de kulak ya da meme veya popo neyse ya da bacak bir yerden ameliyat oluyorsun gibi. Yani rinoplasti ile septoplasti birbirinden o kadar farklı işlemler aslına bakarsan. Yani rinoplastinin içerisinde küçücük bir şey septoplasti.
Ama şey gibi hocam, elinize mi yapışır bir şuraya <laughs> değil mi?
Onun gibi oluyor evet.
Öyle bir söyleniyordur büyük ihtimal yani.
Elinize mi yapıştır denmiyor da işte yani olmuşken bunu da olayım aradan çıkartayım dedim diyor. Yani yapılmışken şurası da azıcık düzeltilse fena olmaz diyor hastalar.
O tamam.
Yani görüş meselesi.
Genelde öyle olur ya hocam. Yani bir nefes problemi olur. Yani bunu bahane olarak görülüyor. Mesela ben de olduğum için ameliyat.
Evet, ha, o bahane var. Yani şöyle hasta diyor işte özellikle genç e, bireyler işte e, anne babasıyla gelenler için söyleyeyim, erkek veya e, kadın olmuş fark etmez.
Bahane. Aha.
Evet işte soruyorum seni buraya getiren sebep nedir? Nefes alamıyorum diyor. Bakıyorum muayenede nefes almasına engel olacak neredeyse hiçbir şey yok. Yani herkesin bunda ufak tefek kemik eğriliği vardır ama yani yok, nefes çok iyi alır. Sessizce sessizce soruyorum hemen. Asıl amacın estetik falan mı acaba diye. Gülüyor zaten, evet öyle diyor.
<laughs>
Şimdi aileden çekiniyor. Şimdi anneyi babayı nasıl ikna edecek? Nefes alamıyorum. Ben o sırada onu ameliyatını olurken bunu da aradan çıkartayım diye ikna edecek. Aslına bakarsan yani böyle şeyler var.
Güzel, iyi, iyi. Ya ama genelde ben de olduğum için yani diyorum ki nefes alamıyorum. Ya o hep öyle falan filan yani.
Doğru, doğru, doğru. Hep öyledir zaten onlar.
Ama <laughs>
Ben, ben de öyle diyorum bazen. Nefes alamıyordum da ondan ameliyat oldum. Ya da ben e, estetik olmadım, nefes alamıyordum, onu ameliyat ettiler diye. Bak gelen hastalar da var.
Evet.
Burnumun dışını şeklini değiştirmek de istiyorum. Ben daha önceden bir ameliyat oldum ama estetik değildi burnumun içinden. Yani biz yani binlerce bu ameliyattan yapmışız.
Anla
Yani görünce anlaşılıyor zaten estetik ne kadar kötü.
Anlar yani.
Yani dokunduğunda zaten anlaşılıyor. Her tarafta kemikle alakalı problemler, tiple alakalı problemler, onun sertliğini falan her şeyini hissediyorsun. Ama hastalar da bazen bizi kandırmaya çalışıyor.
<laughs> Ya ama T R C'de T R satılmaz ki kardeşim.
Ama yemezler. Ama yemezler yani. Sonuçta septoplasti olduğunu bile söylemese, sadece septoplasti bile olsa ben ameliyatta görüyorum zaten bunu.
Neyse. Siz yol yürürken bile anlarsınız hocam artık. O kadar Rino'dan.
De, tabii anlaşılıyor canım, sen estetiklisin diyorum. Değilim diyor yani.
<laughs> Peki hocam, bu videoyu burada sonlandıralım.
Yani tip plastiği şöyle kısaca toplayayım.
Ee, evet, iyi olur.
Tip plastiği sadece ve sadece burun uç bölmesi estetiği. Beraberinde biz K B B uzmanları tabii septoplasti yapıyoruz.
Evet.
Yani içeride düzeltiyoruz.
Bu da genel anestezi altında yapılıyor.
Evet. Septoplasti sadece burnun içini lokal anestezi altında da yaparım ben. Yani şu koltuğun ağzı olsa da konuşsa.
Septoplasti. Bu koltuk neler gördü.
En son teyzemi yapmıştım herhalde. Sept, lokal anesteziyle.
Septoplasti.
Hı.
Bir arada da konuşuruz hocam. Pekala, teşekkür ediyoruz hocam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.